Diyarbakır'da on binlerce insan peygamber sevdasını haykırdı, karikatür provokasyonuna imza atan Charlie Hebdo'yu lanetledi.
Dûr bikin. Bê çawa dixwestin bi vênakê Müslümana.
Peygamber Sevdalıları platformunca Diyarbakır İstasyon Meydanı'nda düzenlenen Peygambere Saygı mitingine on binlerce kişi katıldı.
Ey wan kesê ku do çûne.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan mitingde Fransız Charlie Hebdo dergisine tepki yağdı. Programda konuşan Molla Osman Teyfur, "Şahsımıza, namuslarımıza dil uzatsanız bunu Allah için affedebiliriz. Ama Allah Resulüne yapacağınız saldırıları, hakaretleri asla kabul etmeyiz" dedi.
Siz kimlersiniz ki çıkıp Allah Resulü'nü terörizmle suçlayacak ve bütün terörist eylemlerinizi bu şekilde perdeleyip insanlara unutturacağınızı zannediyorsunuz? Sizler yeryüzünü ifsad eden, nesilleri mahveden, insanlığı ve insani değerleri ayaklar altına alan zalimlersiniz, emperyalistlersiniz.
İlahilerin okunduğu miting duayla sona erdi.